O S sunglasses.
Süperstar Life ekibi Ankara'dan bildiriyor. Siyaset Dergisi'nin düzenlediği ve programımız Süperstar Life'ın da ödül aldığı gecede sanat ve siyaset dünyasının önemli isimleri bir araya geldi. Peki gecenin perde arkasında neler yaşandı? İzliyoruz.
Başkent Ankara'ya ünlü yağdı.
Güzel, keyifli bir akşam.
Ben zaten aşık ruhluyum. Ödülümü alacağım için çok heyecanlıyım. Teşekkür ederim.
Bütün Türkiye'deki ünlüler burada.
Siyaset Dergisi'nin on dokuzuncu kuruluş yıldönümü kutlaması ve ödül töreni nasıl ünlüler geçidine sahne oldu?
Herkese çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Süperstar Life'ın yılın en iyi magazin programı seçilmesinin üzerine Kalkınma Bakanı Cevdet Yılmaz'dan övgü dolu sözler.
Tebrik ediyoruz.
Gecede başka kimler ödül aldı? Tolgahan Sayışman ve Selen Soyder yaz aylarında evlilik sürprizimi yapmaya hazırlanıyor.
Bence çok şaşıracak, evet.
Daha şimdiden yılbaşında sahneye çıkmak için bir mekanla anlaşan garantici şarkıcı kim?
Bana bir yedi ay öncesinden geldi.
Erkan Petekkaya yıllar önce evlendiği salonda yıllar sonra nasıl ödül aldı?
Ben bu salonda evlendim. Şimdi bu salonda ödül alacağım.
Az solist olabilmek için geceye bile bile geç katıldığını itiraf eden ünlü şarkıcı hangisi?
Vallahi bilerek yapmadım.
Birbirlerine küs olan Demet Akalın ve Alişan'ın arasında sadece bir masa olunca ortamda nasıl soğuk rüzgarlar esti? Tüm güzelliğiyle bakışları üzerine çeken hangi oyuncu eteği dar gelince sahneye çıkmakta zorlandı? Ödül töreninde yaşanan şıklık yarışının galibi kim oldu? Başkent Ankara geçtiğimiz günlerde Siyaset Dergisi'nin on dokuzuncu kuruluş yıldönümü ve gerçekleşen ödül töreniyle adeta ünlü akınına uğradı.
Önemli bir ödül töreni.
Güzel, keyifli bir akşam.
Ödülümü alacağım için çok heyecanlıyım.
Bütün Türkiye'deki ünlüler burada.
Ankara'da gerçekleşen bu çok özel ödül törenini adım adım takip eden ekibimiz gecenin ev sahibi Gül Kılıçaslan'ın yanında. O gece sanat ve siyaset dünyasının önemli isimlerini ağırlamaya hazırlanan Gül Hanım konuklarını bizzat kapıda karşılıyordu. Tüm güzelliği ve zarafetiyle Bengü geliyordu Siyaset Dergisi'nin düzenlediği ödül törenine. Yanık tenine siyah işlemeli straplez bir elbise giymiş Bengü. Saçlarını tam da kombinasyonuna uygun şekilde at kuyruğu yaptırmış. Makyajı da imajına oldukça uygun.
Evet, evet çok teşekkür ederim.
Akın Altan'la yeniden barışmak yaramış Bengü'ye. O yüzden Bengü'nün ne kadar şık olduğunu sadece biz size söylemiş olmakla kalmayalım ve yanına gidip Bengü'nün kendisine de hatırlatalım bunu.
Önemli bir ödül töreni. Ee, yoğun bir tempodan sonra ben de hafta sonu bir sürü konserimiz vardı. E, nefes almadan e, buraya geldim, katıldım. Elimden geldiğince e, iyi hazırlandım.
Bayağı iddialı ama bir o kadar seksi bir kıyafet. Çok beğendim ayrıca.
Yani teşekkür ederim. İkisi bir arada. Evet, yani genelde böyle gecelerde siyah tercih ediyoruz tabii ki.
Sıradaki ünlümüz Emre Altuğ ve Çağla Şıkel çifti.
Emre Bey şöyle şey alalım, şöyle şöyle.
Çağla Hanım kıpkırmızı diz altında biten bir elbise tercih etmiş gibi görünse de aslında elbisesi mini. Diz bölümünden sonra transparan çizgiler hakim. Ayakkabıları da iki bin on üç yılının trendi sayılabilecek sivri burun topuklulardan. Saçlarını da açık bırakarak kendine vamp bir hava katmış. Emre Bey ise saten kumaşlı ceketinin içine siyah bir gömlek giymiş.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Çok iyi, teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet. Siz de mi Ankara'dasınız? <laughs> Neler söyleyeceksiniz Siyaset Dergisi ödülleri? Güzel, keyifli bir akşam. Ee, bundan evvel de birkaç defa katıldığımız bir akşam. O da daha önceden ödül almış. Ben de daha önceden birkaç tane ödül aldım. İşte emeğimizin bir şekilde ödüllendirildiği bir gece. E, siyasetçilerle sanatçıların buluştuğu bir gece.
Bu arada Çağla Şıkel güneşlenme sezonunu açmış mı ne? Zaten esmer olan teni sanki daha da bronzlaşmış. Yoksa solaryuma mı giriyor? Durun durun, durum anladığımız gibi değilmiş.
Şu an daha güneşlenmemiş halim. Vallahi açmadım, biraz allığı fazla kaçırdım herhalde, ondan olabilir.
Bakacağız. Çeşme, Bodrum, İstanbul, her yerde olacağız inşallah.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Star T V ekranında yayınlanan Dila Hanım dizisinin başrol oyuncusu Hatice Şendil de ödül töreni için Adana'dan Ankara'ya geldi. Sevgilisi Burak Sağyaşar'ın yanında beyazlara bürününce kendilerine gelin damat yakıştırması yapmayalım da ne yapalım?
Siyaset Dergisi'nin on dokuzuncu yılında yılın televizyon en iyi kadın oyuncu ödülünü bana layık görmüşler. O yüzden e, ödülümü alacağım için çok heyecanlıyım tabii aynı zamanda.
Her ne kadar o gün Ankara'da olsa da aslında İstanbul-Adana arasında mekik dokuyor Hatice Hanım. Çekimler Adana'da, sevgilisi Burak Sağyaşar İstanbul'da. Neyse ki dizinin tatile girmesine çok az kaldı.
Tatile gireceğiz. Neyse ki sayılı günlerimiz kaldı orada.
Tatil yerimiz belli mi?
Aa, aslında birçok yer düşündük ama hani çok gezeceğiz.
Peki o zaman şimdiden size iyi tatiller diliyorum.
Çok teşekkürler.
Çok mersi, kolay gelsin.
Çok mersi, hoşçakalın.
Bir detay alabilir miyim?
Hatice Şendil ve Burak Sağyaşar kadar göz dolduran bir çiftte Selen Soyder ve Tolgahan Sayışman'dı. Biri ekranın en güzel kadınlarından, diğeri de en yakışıklı erkeklerinden.
Yaz sonu sürpriz mi yapalım?
Anneciğim bu yaz sonu bir sürpriz bekliyor mu bizi?
Ha. <laughs> Evet. Ne? <laughs>
Var mı?
Yok, yaz sonuna yok.
Ne zamana var?
Bilmiyorum.
Eee tabii bu işler kısmet, hiç belli olmaz. Bakarsınız yaz sonunda sürpriz yaparlar. Biz ne ünlüler gördük evlenmeyeceğiz deyip de yıldırım nikahı kıyan.
Bir detay alabilir miyim?
İki güzel çiftimizin üzerine Alişan geliyordu sakallarıyla. Ah be Alişan, sakal modasına uydun uymasına da yaz geldi. Bu sıcaklarda o sakallar seni rahatsız etmeyecek mi?
Ankara'nın bağlarına hoş geldiniz.
Bağlar tutma.
Gelsene abi. İki star mikrofonu karşıladı bizi bak.
<laughs> Sakallar da pek hoş yakışmış.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet abi, Ankara'dayız. Ankara nesi meşhur?
Evet, Ankara'nın bağları.
Bu arada daha yaz ayına bile girmeden neredeyse bir yıllık programını belirlemiş Alişan. Yılbaşında nerede sahne alacağını bilen kaç ünlü vardır ki? Bizce Alişan'dan başka kimse yoktur yılbaşı programını bilen.
Peki abi geçen bir de şey yaptın. Daha yılbaşında altı yedi ay var. Sen sahne alacağın yeri açıkladın.
Evet, hayatımda ilk, ilk kez, ilk kez
Çok ilginç oldu.
Nerede, nerede, nerede alıyorsun ben
hayat,
Daha yedi ay var yılbaşına.
bilmiyorum.
normalde yılbaşı işleri yani iki üç önceden alınır en fazla. Bana bir yedi ay öncesinden geldi yılbaşı işi ve bağladı.
Neresi?
Kıbrıs'ta olacağım yılbaşında.
Seni kaptılar yani.
Beni kaptılar. Bu da e, gösteriyor ki albüm güzel olmuş ki insanlar beni şimdiden istiyor.
E, o zaman rakamı üçe mi katladık?
Rakam e, konusunda bir şey söylemeyeceğim.
<laughs>
<laughs> Menajer, menajerle konuşalım o zaman.
Rakam konusunda bir şey söylemeyeceğim.
<clears throat> Peki abi, teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Bir detay alalım.
Çok teşekkürler, sağ ol.
Yeni imajıyla kameramıza doğru yönelen Gülben Ergen'i görüntülüyoruz şimdi de. Saçları iyice kısaltmış Gülben Ergen. Halbuki biz seneler sonra ilk kez saçlarını yeniden uzatacak sanıyorduk.
Efendim yeni saçlar vallahi çok beğendim.
Teşekkür ederim. Çok mersi.
Tam sarışın olmuşuz.
Evet, kestik biraz daha. Göğe uzatacaktım, kestim evet.
Bayağı kısaltmışız. Yaz modası diyelim mi?
Ee, single çıkacak. Onun için fotoğraf çekerken karar verdik kesmeye. Single için diyelim.
Yani Yaz Bey çektim fotoğrafları.
<laughs> Çekti.
Nasıl bir konsept, nasıl bir albüm?
Güzel, sade, modern.
Ay pardon, nasıl bir single?
Şarkıyı dinleyince görürsünüz, güzel oldu. Çok sade ve modern.
Hala hala bir şey.
Saçlar gibi kilolar da gitmiş sanki. Zayıfladığı siyahtan sonra beyazı tercih etmesinden de belli zaten. Balık etli olduğu dönemde siyahtan başka renk tercih etmezdi. Şimdi yavaş yavaş geçişler yapmaya başlamış. Siyah ve beyazın ahengini keşfetmiş.
Bu sene siyah beyaz modasını siz olmuşsunuz.
Evet, evet.
Kimin tasarımı soracağım.
Albüm de öyle.
Biraz da kilo mu verdiniz?
Teşekkür ederim. Evet.
Bayağı kilo vermişsiniz.
Belli oluyor mu? İyi, süper, çok sevindim.
Kaç kilo?
Dört kilo.
Neye borçluyuz?
Ne yaptık, ne yedik, ne içtik, diyet mi?
Ama değdi. Ben sebze meyve ağırlıklı beslendiğim zaman yiyebiliyorum. Et çok sevmiyorum.
Ödül töreninde bir eksik var. Kim mi? Tabii ki Erkan Petekkaya. Gözlerimiz yollarda kaldı. Star T V ekranının sevilen dizisi Dila Hanım'ın rızası gelmeden tören olur mu hiç?
Gözümüz yollarda kaldı. <laughs>
Hoş geldin.
Sen çek ne haber canım?
İyi abi, abi. Ne haber verdin abi?
Detaydan, detaydan çıkacağım.
Göcek'ten geldim.
Detaydan çık.
Göcek'ten geldim. Tekneyle mi geldin? Harika.
Gö- göl başına bağladım. <laughs> Bütün Türkiye'deki ünlüler burada. Bu geceyi düzenleyen Gül Hanım'a öncelikle tebriklerimi ve sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Çünkü gerçekten güzel bir gece olmuş. Bir de buranın ayrı bir önemi var benim için. Ben bu salonda evlendim.
Şaka yapıyorsun abi.
Evet, <laughs> evet, evet, evet. Şimdi bu salonda ödül alacağım.
Aa, çok çok
Vay, senin için çok değişik duygular yani.
Değişik, evet, evet.
farklı bir duygu.
Erkan Petekkaya'nın her sene ailesiyle birlikte gittiği Göcek sezonunu açmasına da çok az bir zaman kaldı hani. Çok değil, birkaç hafta sonra teknede güneşlenirken görüntüleriz kendisini.
Güney'e.
İstanbul'a değil kardeşim. İstanbul'a bir üç beş gün uğrarım, sonra tatile gideriz.
Göcek'te.
Beklerim.
Eyvallah.
Biliyorsun nerede olduğumu.
Kesinlikle.
Selçukçu.
E hadi artık içeri geçelim diyoruz ancak durun bir dakika. Hande Yener geliyor az solist edasında. Her zamanki gibi son dakika yetişiyor ödül törenine. Ah Hande ah, ne olacak senin bu son dakikaların?
Bir astrolistler tek değil mi?
Evet, Handan, evet.
Estağfurullah, estağfurullah.
Detay alıyormuşuz önce.
Polemik çıkarmayın. <laughs>
Böyle bizim işimiz.
Vallahi yani biraz önce konuştuk.
İddia da benim işim.
Evet, astrolistler en son gelir dedik. Vallahi en son siz geldiniz.
Ya yapmayın, vallahi bilerek yapmadım. <laughs>
İddia da benim işim dediniz. İddialı biraz.
Şimdi şöyle bir durum var. Ee, mesela sahne saatleriyle ilgili bana diyorlar ki işte dokuzda sahnedeyiz diyorlar. Ya da bir kulüpte çıkıyoruz, birde sahnedeyiz diyorlar. Şöyle diyorlar. O dokuz buçuk olur. Öbürü de bir buçuk, ikiye çeyrek kalaya sarkabilir. Çünkü artık on beşinci falan yılım yani.
Hiçbir saatinde başlamaz.
Tabii ki. Yani sarkmalar oluyor, aksilikler oluyor, birçok şey olabiliyor. E, tabii ki profesyoneliz. E, o yüzden idare ediyoruz.
Yok yok, az solist olabilmek için geç kalmıyordur davetlere. Son dakika yetişmesinin nedeni büyük ihtimalle ayna karşısında geçirdiği dakikalardandır. Bakar mısınız saçına, makyajına, elbisesine ne kadar da özenmiş. Hatta tüm bunları geçin, tırnaklarına bakın yeter.
Hadi ben gidiyorum, belki ödül alırım.
Bir tırnakları görmek istiyorum. Bu kimin e, tasarımı?
Yine Ebru, hep Ebru zaten. Ebru ile çalışıyoruz. Bugün biraz acele etmek zorunda kaldık. Uçağa yetişmem gerekiyordu.
Çok şık.
Böyle bir şeyler denedik.
Hande Yener bu kadar özeniyor, süsleniyor ancak hiçbir zaman yanında beyaz atlı prensi yok. Eee sizin de tahmin ettiğiniz gibi inceden inceye konuyu aşka getireceğiz.
Ben zaten aşık ruhluyum. Yani ben çok aşkla bakıyorum her şeye.
Şey değil.
Her şeye aşkla bakıyorum.
Ya hala bu aday yok mu ya?
İlla birinin elimi tutması gerekmiyor gerçekten.
Aynen adayla yıllar oldu.
Kendi kendimin elini tutuyorum. Kendi kendime el ele verdim.
Yıllar oldu ya.
<laughs> Yıllar oldu. Sen öyle san. <laughs> Sen öyle san. Sen öyle san.
Bak bir tane şarkı çıktı.
Sen öyle san. <laughs> Ya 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 ya.
Ben, ben hala öyle sadece benmişim. Şimdi bu aşk.
Ya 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 ya. <laughs> Yok ya, e, bekarım ama bakarım yani.
Ve
<laughs>
çok güzel bir söz oldu bu.
Sabaha kadar dinledim kalbimi. Sil dedi ardında bırakma izini.
Bekarım ha.
Bakarım, unutmayacaksın. <laughs> Herkese değil canım. Aa, İnsan biraz seçici olmalı değil mi?
Bekarım bakarım.
Bekarım bakarım. B B.
Daha başka gelen giden yoksa geçelim içeri. Bakalım kim kiminle nerede oturuyor? Ödül töreni öncesi atmosfer nasıl salonda? Çağla Şıkel ve Emre Altuğ çiftinin Bengü ile sıkı dost olduklarını cümle alem biliyor. Haliyle bu üçlü yine aynı masada. Tek eksik Bengü'nün yeniden barıştığı sevgilisi Akın Altan. Ee, bu yüzden Çağla Şıkel ve Emre Altuğ fotoğraf çekiyor, Bengü sadece bakmakla yetiniyor.
Sayın Gül Kılıçaslan ve ekibine çok değerli